Alo.
Mert?
Günaydın Deniz.
Hala sesinde bir tuhaflık var ama.
Yok canım, nereden çıkarıyorsun?
Mert, dün kapı çalındığından beri bir tuhafsın. Neler oluyor bana söyler misin?
Yok bir şey tatlıcadı. Ben iyiyim.
Peki öyle olsun. O zaman ders çıkışı buluşur muyuz?
Bugün biraz işim olabilir benim.
Öyle mi?
Ben duruma göre seni ararım. Öptüm, bay bay.
Sen beni buralarda bekle.
Peki Gözde Hanım.
Çıkıyor musun oğlum?
Ha? Evet baba.
İyi dersler.
Sağ ol baba. Baba.
Efendim oğlum?
Hani bizi huzursuz eden bir konu vardı ya. Ben onu kimin yaptığını buldum.
Kimmiş?
Sen tanımazsın ama merak etme.
Peki, sen öyle diyorsan. Yalnız ona söyle, bu yaptığı tam eşek şakası. Hiç de hoş değil.
Bence de. Ama neyse, bir problem yok. Bana güven, tamam?
Günaydın.
Ya sen de Sedat Hoca'nın ders notları var mı?
Var, ben sana yarın getiririm.
İyi olur, benimkiler çok eksik.
Sen hiç merak etme. Mehveş'in de notlarını alırız, beraber çalışırız.
E anne, nasıl gidiyor hazırlıklar?
Akademik kariyerimin en zor sınavı bu.
Bak görürsün anneciğim, her şey süper olacak.
Sağ olun Hacer Hanım.
Günaydın Hacer Sultan. Özgür evde yok mu?
Geç canım, içeride.
Günaydın.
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 Hoş geldin abi.
Kahvaltı yaptın mı Mert'ciğim?
Yaptım İkbal teyze, teşekkür ederim. Özgür, senden bir kitap almam gerekiyor. Odana çıkalım mı bir?
Ha. Çıkalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Vallahi Kazım dedim ya, kadın çok olgun bir kadın yani. Bizim kıza fazla bile. Banu Hanım öpsün de başına koysun Şükran Hanım'ın.
Ne demek o? Bana bak. Sen gene bir şeyler saklıyorsun benden. Banu ortalığı karıştırdıysa...
Ay yok canım, yok yok bir şey olmadı. Yani dedim ya, pek bir seviştiler.
İyi iyi. Güzel güzel anlaşın da başka bir şey istemem ben.
Yok yok Kazım. Kadın böyle dobra, hoş sohbet, gün görmüş bir kadın. Yani dünür değil, yoldaş olacağım sana dedi.
Aman aman Allah bozmasın.
Ya okula da gider dedi Banu için. Ay Allah'ım inşallah oğlan da izin verir.
Veriyor veriyor. Böyle utangaç ya sizin de rızanız olursa okulunu bırakmasını istemem dedi.
Aa, ne zaman? Sen konuştun mu oğlanla? E niye anlatmıyorsun bana?
Dünür anlatmaktan fırsat mı veriyorsun?
Ne zaman görüştünüz?
Ya sabah gazete almaya diye çıktım ya. Siz anlaşınca bir de ben görüneyim şuna dedim. Gittim dükkana. Göreceksin Sabiha eli ayağına dolaştı. <laughs> Çok efendi sakin bir çocuk. Diplomasını alsın isterim dedi yani.
Ay çok şükür. Onca emek verdik değil mi Kazım?
Çıkarken de çok mahcuptu, elime sarıldı. Beni bir oğlun gibi bil dedi. Kızınıza çok iyi bakacağım dedi.
Aferin, görüyor musun bak.
Vallahi Sabiha her şerde bir hayır var derler ya. Üzüldük üzüldük ama bu işin sonu iyi olacak inşallah.
İnşallah Kazım, inşallah.
Sen derse gelmiyor musun?
Yok, ben bir kütüphaneye uğrayacağım.
Tamam Denizciğim, görüşürüz.
Görüşürüz.
İnanmıyorum anlattıklarına Gözde ha.
Vallahi ben de inanamıyorum Özgür.
Ya nereden çıktı bu kız yine ya?
Bilmiyorum Özgürcan, tamam mı? Bilmiyorum.
Peki sen? Sen nasılsın?
Ben iyiyim. Biliyorsun artık benim için Gözde defteri kapandı.
Hem
Hem artık sadece Deniz var.
bu kız seni derinden yaralamıştı Mert.
Evet. Ama o yaralar çoktan kapandı. Geriye sadece ufacık bir iz kaldı. Ya sen merak etme.
Ederim. Uyuşturucu, alkol, her şey vardı bu kızda ya. Ya başını resmen belaya soktu. Delinin tekiydi işte, unuttun mu?
Unuttum. Hatırlamıyorum.
Şakanın sırası değil Mert. Neredeyse bu kız yüzünden liseden atılıyordun. Bu kızın ne sana ne de Deniz'in yanına yaklaşmasına izin vermeyeceksin.
Vermeyeceğim. Merak etme. Asla vermeyeceğim.
Hah, uyandın mı? Ya dün akşam kafayı vurdun yattın, konuşamadık.
Annem anlatmadı mı?
Allah yüzümüze baktı deyip duruyor.
Ya işte patladım, dayanamadım artık. Kadın ne yaptı? Doğrucu kuzum, aman dürüst kuzum deyip deyip durdu. Ya abla gülme ne olur. Uf, ben Ozan'ı seviyorum. Evlendirecekler beni.
Ya bu işi bir yerden çevireceğiz. Nereden bilmiyorum ama. Nasıl bir kadın peki?
Biraz cimri gibi. Para harcamak deyince gözleri pörtlüyor. Ama iyi gibi yani, kendi halinde zararsız bir tip.
Sevebilirsin sanki.
Sorma. Ama o beni pek sevdi. Komik bir tip ya. İşte sabahtan akşama kadar her yerimi şapur şupur öptü. Tabii ince çorabın üstüne soket çorap giymesi de bomba gibi.
Ne?
Çok şükür hepimizin keyfi yerinde.
Baba ne oldu? Patronun oğlundan haber var mı?
İyi iyi. Mustafa Bey biraz perişan oldu ama sağlığı yerindemiş delikanlının.
Peki neden böyle ortalıktan kaybolmuş çocuk? Acaba istemediği bir şey mi yapmaya zorlamışlar da böyle kaçıp gitmiş?
Suna, canım sıkma benim.
Yok baba, ne dedim ki ben? Soruyorum işte. Meraktan yani.
Hadi hazırlan. Seni okula bırakacağım.
İmzayı atana kadar vaktimiz var. Üzülme, bulacağız bir yolunu.
Oo Hande Hanım.
Oo Melih Bey, ben de sizi bekliyordum.
Niye? Bugün de kedinin mi bakıma ihtiyacı var?
Aa, hemen şikayet yok öyle. Tamam, biraz abartmış olabilirim. Ama bak, sana barış çubuğu uzatıyorum. Hem sen de kabul et, biraz hak etmiştin bunu. Beni ektiğini unutmamışsındır herhalde.
İyi tamam. Ödeştik diyelim o zaman.
Tamam, programımız nedir o zaman?
Vallahi benim programım derse girmek.
Aa, yok artık. Ben senin bu kadar sıkıcı bir adam olduğunu bilmiyordum Melih. Resmen ders diyorsun yani.
İyi o zaman. Sizin önerinizi duyalım.
Yürü hadi, yolda anlatırım.
Of ya of. Ya Gözde geri döndüyse?
Özgürcüm, döndüyse döndü. Deniz'i bırakıp ona koşacak halim yok ya.
Ne bileyim abi. Çok tutkulu bir şeydi sonuçta sizinkisi.
Ama geçti bitti. Tamam. Evet. Çok aşık oldum. Çok acı çektim. Ama o defter kapandı artık Özgür. O beni bırakıp gitti. Bir daha da aramadı. Ya sen sanki bilmiyorsun bunları.
Tamam Mert, kızma.
Kızmıyorum Özgür. Yalnız o değil de Gözde gerçekten döndüyse ve eğer kafayı bana taktıysa...
Yapabileceklerinin sınırı yok.
Değil mi Zafer Hoca'nın arabası?
Hayır hayır aşkım, o değil, o değil. Araba bu. Bana bak. Sadece tek bir nokta, tamam mı?
Okey sevgili.
Bak. Ne konuştuk, abartmak yok. Tek bir nokta dedik.
Hayır! Adrenalin! <laughs> Adrenalin! Adrenalin!
Gözde! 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 Okulda olduğumuzun farkında mısın?
Sen de biraz heyecan istediğimin farkında mısın? Müzik arası boş.
Koridor da boş.
Seni çok seviyorum Mert. Şu dünyada bir tek seni seviyorum. Beni sakın bırakma, tamam mı?
Bırakmam. Sen de beni bırakma asla. Asla bırakmayacağım seni.
Şuna bak. Süper değil mi?
Aynı şeyi mi düşünüyoruz ha?
Ne o? Korktun mu?
Korkmadım ama...
Aması ne? Bak, korkunu yenebileceğin şey çantamda var istersen.
Gözde! Hani bir daha kullanmayacaktın? Söz vermiştin.
Bak, bir anlaşma yaptık. Sen deneyeceksin. Beğenmezsen ben vazgeçeceğim. Ya da
Ya da?
benimle birlikte uçacaksın. Boyut değiştireceksin. Bir daha eskisi gibi olmayacaksın.
Gözde.
Tamam. Kızma yine. Atlıyor muyuz motora?
Sana bir hayır diyebilsem. Hatırlamak bile istemiyorum Özgür. Ben ne saçmalıklar yaptım onunla. Bana bir şey yapamaz ama Deniz'e sarabilir.
Ve ne yapacağız?
Eğer geri döndüyse herkesten önce onu bulmalıyım.
Kimi bulmak zorundaymışsınız bakalım?
Kaynanan pek sevmiş seni. Aferin kızım. Yüzümü kara çıkarmadı. Ben konuşayım çocukla. Okulunu bitirsin diyor. Ben liseyi bile bitiremedim. Okuyana saygım sonsuz dedi.
Ne? Ortaokul mezunu mu yani?
He. Kızım okumak değil adam olmak mesele. Gözüm gibi bakacağım dedi kızınıza. Benim için önemli olan bu.
Aman neyse. Baba ya sen bu şirkette ne olarak çalışıyorsun?
Ben Mustafa Bey'in sağ kolu gibi bir şeyim işte. Adam çok güveniyor bana. Oğlu için kendimi ateşe attım. Ötesi var mı kızım?
Anladım. Neyse. Ben içeri giriyorum. Çıkışta gelecek misin?
Bilemiyorum. Mustafa Bey ne derse o. Sen dersin biter bitmez eve gidersin. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Merhaba, Deniz değil mi?
Evet.
Ben arşivde çalışmaya yeni başladım da siz de çalışmışsınız.
Hayırlı olsun. Ben eskiden çalışmıştım.
Sağ olun.
Ben birazdan derse gideceğim. Öğleden sonra Selçuk Hoca'ya uğrayacağım raporları vermek için.
Kaç gibi?
4'te falan.
Tamam, ben de orada olurum. Bodrum kat değil mi?
Evet, 14 numara.
Anladım, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Neredesin Özgür ya? Sağ ol.
Söylesenize ya, kimi bulmanız lazım?
Ben geliyorum şimdi.
Özgür, neredesin sen?
Evdeyim.
Ya ben seni bekliyorum. Hani dün akşam konuşmuştuk ya, okulun internet gazetesi için çekim yapacaktık.
Ya ben onu tamamen unuttum ya.
Aşk olsun ya.
Mehveş'cim kusura bakma, evde biraz işim var. Ben size halledebilir misin?
Tamam Özgür, tamam. Görüşürüz, önemli değil.
Görüşürüz.
Ozan?
Affedersiniz. Bakar mısınız? Telefonunuzu kullanabilir miyim? Ne kadarsa öderim. Önemli değil, buyurun. Teşekkürler. Rica ederim.
Mehveş vallahi yapamam ya.
Bu kim ya? Efendim?
Alo Ozan?
Banu?
Neredesin Ozan? Konuşmamız lazım.
Banu, seninle konuşmak istemiyorum. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Gözde dönmüş.
Öyle gibi. Yani büyük ihtimalle.
Tüylerim diken diken oldu daha karşılaşmadan.
Pelin, bak beni söylediğime pişman etme. Bu söylediğimiz aramızda kalsın.
Kalsın kalsın da nereden çıktı şimdi bu kız?
Senin de anıların pek parlak değil tabii onunla.
Ben nefret ederim Gözde'den. Mert'e yaptıkları çok fenaydı ama benimle de az uğraşmadı yani. Pis Vampirella.
Aman aman bize bulaşmasın da.
Nasıl gidiyor senin rejim şeker?
Bitti rejimim.
Ha, balık eti alayım yeter dedin yani fıstık.
Ben balık eti miyim?
İri balık hem de. Ne bileyim, fok olur, yunus olur.
Ama...
Ya kızlar, sizce de öyle değil mi?
Ben...
Pelin'cim, önemli olan kendinle barışık olmak. Takma kafaya.
Sınıfta erkekler arasında bir anket yapalım. Danananan! Pelin kiloları verdi de ne oldu? Bu hali oldu mu? Pelin neden hala bir türlü popüler olamıyor? Melih de anketör olur.
Evet ya, süper fikir.
Hadi kızlar.
Pelin, Pelin, Pelin.
Ne var?
Daldın gittin.
Vampirella ile olan kapanmamış hesabımı hatırladım da bir an.
Uf, ay Mehveş, lütfen git başımdan. Karıştırma beni.
Ya ne var sanki yardım etsen? Bak çok rica ediyorum, ne olursun.
Ay laftan da anlamıyorsun. Zaten anlamam ki ben bu işlerden.
Ya Ozancığım, anlamayacak bir şey yok. Sen çekeceksin, ben de röportajları yapacağım.
Canım, işim gücüm var. Yapamam.
Peki. O zaman senin dilinle konuşalım.
Nasıl yani?
Bir teklifim var.
Yok artık.
Ya of sersem şey, öyle değil.
Neymiş?
Bak, sen bana yardım edeceksin. Ben de sana dersler ve ödevler konusunda yardım edeceğim.
Ciddi misin?
Bak, sana garanti ediyorum benden iyi hoca bulamazsın.
Yalnızca kameraya çekim yapacağım.
Ya evet, bu kadar basit. Hadi Ozan ne olur.
Peki, tamam.
Gerçekten mi?
Belki senin sayende çakmam bu sene.
Ay süper. Söz çakmayacaksın. Hadi hemen gidip başlayalım çekime.
Bu mu Mert? Benim yerime koyduğun kız bu mu? Bu sıradan kıza mı aşıksın? Verdiğin sonsuza kadar sözlerini bu kız için mi bozdun? Bizden bunun için mi vazgeçtin? Ben Mert'i çok seviyorum. Aşığım ona, aşık.
Gözde ben de sana aşığım da daha fazla bağırmasan.
Bağırırım. Bütün Ankara duysun.
Sen var ya, delisin sen.
Eğer beni bırakırsan tam deliririm, haberin olsun.
Seni bırakmayacağım.
Söz ver.
Söz.
Bak aklıma ne geldi.
Ne geldi?
Bize Ankara yetmez. İstanbul'a gidelim. Kimseye haber vermeyelim. Boğaz'da aşkımıza haykırıp dönelim.
Ama...
Benim için yapmaz mısın bunu? Sen ve ben. İkimiz için.
Yaparım.
Hadi o zaman. Şimdi.